Şimdi şöyle söylemek lazım. Biliyorsunuz Türkiye'de 10 tane termal bölge var. Bu 10 termal bölgenin de Kütahya ayağı mevcut. Kütahya'da bu 10 termal bölgeden biri. Bizim bölgemizde de, Kütahya bölgesinde de 10 termal bölge var. Bunların da birinci sırada en eski, en köklü olanı Ilıca kaplıcaları. İşletmemiz Sefakent Harlek Otel. Bunların yüz akı olma yolunda ilerlemekte devam ediyor. Şimdi ilkbaharla birlikte sezonumuzu açtık. Sezonumuzu açtık diyoruz ama bu bir dil alışkanlığı oldu. Bizde 12 ay sezon var termalde biliyorsunuz. Biz misafirlerimize tüm cilt hastalıkları, romatizma, sporcu hastalıkları, özellikle menisküs yırtıklarının tedavisi konusunda yardımcı oluyoruz. Termal suyumuzun, 43 derecelik termal suyumuzun şifası her şeyden önce böyle. Ormanın içerisindeyiz. Doğayla iç içeyiz. 36 dönüm bir çam ormanı içerisinde bulunuyor işletmemiz. Sezona hızlı bir giriş yaptık. Misafirlerimiz memnun ayrılıyorlar otelimizden. Suyumuzdan çok memnunlar. Termal ayağında Kütahya'mızın yüz akı olmaya devam edeceğiz inşallah. Bu yolda ilerliyoruz.